Merhaba. Biliyorsunuz Grup Yorum üyesi, Grup Yorum gitaristi İbrahim Gökçek önceki gün uzun süredir devam ettiği açlık grevi sonucu, ölüm orucu sonucu yaşamını yitirdi. Gerçi eylemini sonlandırmıştı ama bedeni hemen hemen yaklaşık bir yıldır devam ettiği ölüm orucu sonucuna dayanamadı ve vefat etti. Fakat sorun bitmedi. Yani sorun derken bu toplumun, toplumumuzun vicdani çürümüşlüğünün ortaya çıkmasıyla ilgili yaşanan olayların trajik gelişmeleri hepimizin yüreğini dağladı. Neler oldu neler, neler yaşandı neler. İbrahim Gökçek Kayseri'de toprağa verilecekti ve ondan sonra olan oldu. Ama ben başka bir şeyden söz etmek istiyorum. Kim İbrahim Gökçek? Bu Grup Yorum kim? Nedir? Neycidir? Önce ona bir bakalım. Sizi bundan biraz eski yıllara götürmek istiyorum ve bir video izleteceğim. Video ne biliyor musunuz? İsterseniz önce videoyu izleyelim, ondan sonra üzerine konuşalım.
Sağın simgesi şehadet parmağıyla solun simgesi sol yumruk, Cerrahpaşa'daki öğrenci eyleminde dün ilk kez pankartın arkasından yan yana görüntülendi. Öğrenim özgürlüğünü savunan bu pankartın arkasındaki ellerin sahipleri belli değil. Ancak aynı eylemdeki manzaralar hareketin içeriği hakkında fikir veriyor. Başörtüsünün yasaklanmasına karşı çıkan öğrencilere başörtüsü takmayan sol görüşlü arkadaşları da destek veriyor. Zaten pankart ve dövizler de bu iki genç kızın eylemini simgeliyor. İstanbul Üniversitesi önünde birleşmiş sağ ve sol yumruklar. Şehadet parmağını kaldırmaya alışmış bu başörtülü öğrenci de sol yumruğunu sıkarak kendilerine destek veren sol görüşlülerle dayanışma içinde olduğunu gösteriyor. Polisin geriden şaşkın bakışlarla izlediği bu ilginç dayanışma hareketlerinin adını da koymuş.
Grup Yorum, aralarında İbrahim Gökçek'in de yer aldığı Grup Yorum bundan yıllar önce türban eylemine destek vermiş. Destek vermiş. Bu İbrahim Gökçek'e bugün Kayseri'de vatan haini muamelesi yapılıyor. Din düşmanı muamelesi yapılıyor. Bakın, bakın Kayserililer onun cenazesi, onun ölmüş, artık hiçbir zararı olmayan, hiçbir de yararı olmayan bedeni hakkında, cenazesi hakkında neler söylemişler dinleyelim. İbret için dinleyelim.
Bir milletini, devletini seven gençler olarak buna karşı çıkıyoruz. Kanımızın son damlasına kadar da karşı çıkarız. Yani gömseler bile çıkarız, çıkarır yakarız yani. Lafımızın arkasındayız.
Buraya gömülmesini istemiyorsunuz.
İstemiyoruz. Gömülemez abi, istemiyoruz değil yani, gömülemez. İsteyemez diye bir şey yok. İmkan yok yani.
Nedir bu düşmanlık? Bu düşmanlık, bu nefret nedir? Neden? İnsan geçmişte yapılan bu, bu eylemi nasıl unutur? Bu etkinliği nasıl unutur? İbrahim Gökçek ve arkadaşları Grup Yorum türban eylemine, türban yasağına karşı, kadınlara karşı, başını örten kadınlara karşı destek vermiş vakti zamanında. Ama bugün bu yapılan eylem unutuluyor ve lanetleniyor İbrahim Gökçek ve Grup Yorum üyeleri. Neden? Nasıl biz bu kadar nefret dolu olduk? Nasıl bu kadar birbirimizden nefret eder olduk? Bunu sormamız gerekiyor. Ben bunu soruyorum kardeşim. Sor, sen de sor. Sen de sor. Bu Grup Yorum üyeleri eğer art niyetli, kötü niyetli olmuş olsaydı ya da din düşmanlarından oluşmuş olsaydı o dönem türbana destek verirler miydi? Türban eylemine destek verirler miydi? Vicdanınız hiç sızlamıyor mu? Nasıl bir nankörlük bu? Nasıl bir toplumsal nankörlük histerisine kapıldık biz böyle? Vicdanımız çürümüş. Vicdansızız biz. Toplum olarak vicdansızız. Neden biliyor musunuz? Daha birkaç gün önce, birkaç hafta önce biliyorsunuz Suriyeli genci bir polis kalbinden vurup öldürdü. on yedi yaşında Suriyeli Ali öldürüldü ve o sosyal medyada o haberin altına yapılan yorumları okumanızı isterdim. Nefret, kin, öfke, lanet dolu. E bu Suriyelileri buraya kim getirdi? Biz getirdik. Türkiye getirdi. AK Parti iktidarı bunları içimize aldı. Biz itiraz ediyorduk bu insanların niye, ne işi var burada diye söylerken bize etmedikleri, söylemedikleri, söz etmedikleri hakaret kalmıyordu. Aynı insanlar Suriyeli Ali için neler demediler neler. Biz Suriyeliler buraya gelmesin demedik. Suriyelilere tanınan ayrıcalığı itiraz etmiştik. Kendi vatandaşımızdan fazla ayrıcalık tanınıyordu Suriyelilere. Biz ona itiraz ettik. Yoksa Suriyeliler Savaş bittiğinde ülkelerine gidebilirler dediğinizde onlar onlar din kardeşlerimiz diyorlardı bazıları ama o din kardeşleri için söylenen edilen hakaretlere, küfürlere bakar mısınız? Nasıl Müslümanlık bu? Nasıl insanlık bu? İbrahim Gökçek'e yapılanlar Müslümana, İslam'a, vicdana sığar mı? Alt tarafı cenazesi gömülecek ve bitecek. Toprak olacak. Bunu bile çok görüyorlar insana. Ve bunlar mübarek Ramazan günü, mübarek Ramazan ortamında yaşanıyor oluyor. Ağlayalım. Hep birlikte ağlayalım. Çünkü toplumumuz çürüdü. Vicdanlar öldü. Vicdanlar ölünce geriye kupkuru bir insanlık kalıyor. Boş, çiroz. Vicdanı olmayan insana insan denir mi? Ve Sevda Reggio. Duydunuz mu ismini? Sevda Reggio kim? O zaman hemen şu videoyu izleyelim ve bakalım.
Gece de aynı şeyi söyledim ya, bak on beş Temmuz kursağımızda kaldı.
Hı hı.
Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Böyle birazcık şeye denk geldik. E, boş bulunduk. Bir de e, ama yani ben şey yapmayayım, e, yanlış anlaşılmasın, doğru anlaşılsın. Yani bizim aile şöyle bir elli kişiyi götürür yani. Onu söyleyeyim yani. Yani biz biz çok donanımlıyız bu konuda.
Hmm.
<laughs> Maddi ve manevi olarak. Yani biz de biz biz liderimizin ve e, yanındayız ve asla yedirmeyiz bu ülkede yani.
Hı hı.
Onu söyleyeyim bir kere. Onun için ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim hala sitede böyle var üç beş, yani ben <laughs> benim listem hazır açıkçası.
Sitede.
Tabii tabii hala var, hala var.
İnanın söyleyecek söz bulamıyorum. Bu Sevda Reggio dedim ya, aslında Sevda Noyan, kocası Engin Noyan, eski FETÖ'cü. FETÖ'nün eskicisi yenisi olur mu? Olur. Türkiye'de her şey olur. İşte bu insan, bu kadın çıktığı televizyon ekranlarında nefret suçu işledi. Bu bir nefret suçu. Niye Sevda Reggio dedim biliyor musunuz? Sevda Noyan'a. Çünkü doksanlı yıllarda ben Bursa Olay Medya'da spor servisinde görev yaparken bu hanımefendinin soyadı o zaman Sevda Reggio'ydu. Sevda Reggio daha sonra Engin Noyan'la evlendi ve Sevda Noyan soyadını aldı. Kapandı, türbana girdi. Ama ben size onun o dönemki, o yıllardaki kılık kıyafetini şu anda anlatsam inanamazsınız. Mini etek, göğüs dekolte, sarı saçlar, Ağır kokulu parfümler, topuklu ayakkabılar vesaire vesaire. Bunlarla dolaşan bir insan. Bunlarla dolaşmak, bunu, bu kıyafetleri giymek suç değil ama bugün geldiği noktaya, bugün düştüğü duruma, bugün büründüğü bu karaktere baktığımızda Sevda Reggio neden Sevda Noyan oldu ve nasıl oldu inanamazsınız. Onun o, o dönem Sevda Reggio oldu. Sevda Noyan, Sevda Reggio olduğu dönemlerde Engin Noyan'la yasak bir ilişki yaşadığı hakkında bir sürü söylenti, dedikodu çıkmıştı ve Engin Noyan karısını boşayıp Sevda hanımefendiyi almıştı. Ve Engin Noyan'la evlendikten sonra işte bu karaktere büründü Sevda Noyan. Peki bu bir yana söylediklerine ne demeli? Dediğim gibi bu bir nefret suçu. Yani ne, ne demek e, ailemde elli kişiyi öldürebilecek e, potansiyel kapasite var. Liste hazırladık. Bulunduğum sitede kimler ak Parti karşıtı veya vesaire bununla ilgili ya da FETÖ'cü, artık nasıl tanımlıyorsa kendisi de eski bir, kocası da eski bir FETÖ'cü. Nasıl tanımlıyor bunu? Nasıl olacak? Yani yarın ortalık karışsa, darbe olsa, bir önceki videoda sormuştum, söylemiştim ya, ya bu darbeyi kim yapacak? Kim? Ordu mu yapacak? C H P mi yapacak? Ordu nasıl yapacak? Ordunun darbe yapabilecek potansiyeli var mı? Ordu tamamen AK Parti'nin istediği paşalar, generaller, subaylarla doldurulmuş. O zaman geriye kim kalıyor? Dediğim gibi C H P mi yapacak? C H P yok. C H P'nin kendine faydası yok. Organize olabilse kendi partisini organize edecek Kemal Kılıçdaroğlu. Soruyorum, kim yapacak bu darbeyi? Canan Kaftancıoğlu çıktı, iki kelime söyledi. O söylemlerin altından nasıl bir darbe çağrısı, darbe daveti çıkarabilir ki insanlar? Tek bir sorun var. Tek bir problem. Ülke kötüye gidiyor, ekonomi dibe vurdu, dolar yedi otuza yaklaştı ve iktidar, hükümet trollerle birlikte bunu absorbe etmeye, bunu gündem dışı tutmaya çalışıyor. Bütün mesele bu. Yoksa Türkiye'de kimsenin, kimsenin darbe yapacağı yok. Gücü de yok. Kalkıp Canan Kaftancıoğlu'nun söylemlerinden darbe manası, darbe anlamı çıkarmak aptallıktan, geri zekalılıktan başka bir şey değil. Kardeşim sana söylüyorum, sana. Sen bu kadar mı geri zekalısın? Canan Kaftancıoğlu'nun Özgür Özel'in açıklamalarından darbe çağrısı yapıldığını çıkarmak. Ya seçimden söz ediyorlar. Seçimle gelen seçimle gitmez miydi? Hani öyle diyordu ya Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan. E o zaman bunun altından darbe çağrısı çıkarmak nasıl bir gerizekalılıktır? Nasıl bir aptallıktır? Bu kadar mı aptalsın sen, bundan darbe çağrısı çıkarıyorsun ve sosyal medyada paylaşıyorsun bunları?
Evet, bunu soruyorum. Bunu soruyorum. Sen niye sormuyorsun? Sor. Bu ülkede bugün kim darbe yapar? Bunun cevabını bul. Bugün Türkiye'de darbeyi kim yapar? Bunu sor kendine ve yorum olarak yaz. Bana hakaret ediyorsun zaten. Bana ve benim gibi düşünenlere etmediğin hakaret yok. Oysa yapman gereken çok basit bir şey. Sadece sor. Bugün darbeyi kim yapar? Dolar yedi yirmi beş, yedi otuz oldu. Üç banka, üç banka Türkiye'de bunlara bankacılık yapma yetkisini kim verdiyse onlara sormak lazım. Üç banka suçlanıyor dolar yükseldi diye. Ya Türkiye bu kadar aciz, bu kadar basit, bu kadar sığ bir ülke mi? Üç banka kalkacak, Türkiye ekonomisini dibe vurduracak. Bunu anlamıyor musunuz? Bu, bu, bunu idrak edemeyecek kadar geri zekalı mısınız siz? Üç banka nedir? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisini zorda bırakıyorlar ve doları yükseltiyorlarmış. Hedef tahtasında onlar. Anlamıyor musun? Bunların hepsi senin gözünü boyamak için yapılan troll saldırılarından, troll açıklamalarından başka bir şey değil. Gündemi değiştiriyorlar. Esas problem ekonomide. Ekonomiyi kim bozdu? Ekonominin bu kadar bozuk olmasının sorumlusu kim? Bunu soramıyor musun? Bunun sorumlusu üç banka olabilir mi? Dış güçler olabilir mi? Dış güçlerin işi gücü yok. Bizimle mi uğraşacaklar? Peki şu soruyu sor, sor o zaman. Ya gerçekten ülkeyi güzel, doğru düzgün yönetemiyorlar, beceremediler? Bu ihtimali hiç göz önünde bulundurmuyor musun? Bunu sor. Sor. Düşmanı yanlış yerlerde, başarısızlığı, beceriksizleri başka yerlerde arama. Beceriksizler tepemizde, başımızda.